Merhaba arkadaşlar, bugün dereceli mega çekilişten devam edeceğiz. Son 3 günü kaldığı için de şu ilk 8'e bakar mısın? Bir tane random oyuncu yok. Hepsi tanıdık ve sağlam oyuncular. Bunlara karşı oynayacağız. En son bıraktığımız yerden de devam ediyoruz. Şimdi son 3 günü kaldığı için çok değerli vakitler bunlar. 3 gün boyunca mega çekiliş atmayı düşünüyorum. Gerçi bir Kanada maçımız var. Onu paylaşırım. Onun dışında memnunsanız like atmayı unutmayın. Mega çekiliş ona göre gelecek yani. Şimdi çok kritik. Büyük büyü yok. O yüzden keşiş alalım. Çünkü keşişin özelliği biraz da olsun büyük büyü etkisini yaratıyor. O yüzden önemli. Onun dışında oyuna yeni kartlar eklendi. Yani mega çekilişe İmparatoriçe var, Goblin Yıkıcı Sarmaşık. Gerçi şu elde yok ama adam da güzel kartlar seçti ha. Fırın bizi darlayacak. Goblin Yıkıcı da çok güçlü. Büyük büyü olmadığı için Goblin Yıkıcı ile darlarız. Ki keşiş de bizde özelliği Goblin Yıkıcı anti normalde deprem. Şimdi depremi niye ben aldım? Çünkü kulübe istiyorum ya ben. Yani ilk önce antisini alıyorum ki rakip zaten alamaz. Eğer ben ilk önce kulübe seçseydim rakip deprem alırdı. O yüzden genelde böyle işliyor. Adam korumaları da aldı. O da güçlü kartlar seçiyor bu arada. Bir de keşiş antisi Mini Pekka seçti. Neyse Tomruk. Biz iki tane büyüyü güzel aldık şimdi kulübe. İyi ya. En azından adam bina kartsız kalacağı belli. Depreme karşı bina kartı alamaz şu an. Kafes mafes de yok. Hedefim de en az böyle ilk 50'ye gireriz. Ondan sonra vaktimiz kalırsa böyle ilk 20'ye falan zorlarız ya. Çok kaliteli maçlar döner. İskelet Kralı da aldı. Ne yapacak bu ya? <laughs> Tam çözemedim ama İmparatoriçe. İmparatoriçe çok güçlü olacak çünkü yine büyük büyü yok ve keşiş bizde. Keşişin özelliği İmparatoriçe'ye de anti, Goblin yıkıcısına da iyi ki almışım diyorum. Yaramaz. Ortalama iksir bedelini de düşürdük. Şu an 10 numara ilerliyoruz. Tamam, bir şey diyeceğim. Atak kartı tazı nasıl? Bak çok kötü değil bence. Ne diyorsunuz? Çünkü adam son kart olarak şey alacak. Atak kartı alacak. Daha fazla havaya vuracak bir şey alamaz. Tazı arkası İmparatoriçe'nin gücünü biliyor musunuz? İlla ki biliyorsunuzdur. Ladder'da. Videolarını paylaşıyorum veya ben onlara karşı oynuyorum. Tazı İmparatoriçe'ye karşı. Zor durduruyorum. Adam da kraliyet devi aldı. Yani ben normal maçlarda zor durdurduğum ikiliyi mega çekilişte oynuyorum. Adam ne yapacak fırın minyonla? Minyonlara tek atıyor. Fırını rahat yiyor. Ateş ruhu çıkıyor bir. Kulübe şimdiden. Şimdi güvenceyi koyduk ortaya. Kulübe varken tazı atılabilir. Tamam. Sadece çarpma attı. Adam bir anda gelirse hem kulübenin biraz canı korur bizi yani. Biraz da iksirimiz var tabii. Savunmaya çalışırız. <laughs> Soldan fena girecek adam. Neyse ne yapabiliriz? Arkadan çıkması da çok uyuz etti beni ha. Adam oyunu biliyor. Keşiş ilk önce... Oo. Mini Pekka'yı kesmem lazım. Özellikle minyonlar ölsün şimdi yaramaz. Mini Pekka daha büyük tehdit olduğu için onu ortadan kaldırmaya çalışıyorum. Bir yandan kraliyet devini de özellikle durdurmuş olduk. Yani bir tane yedik sadece. Ben bu kadar iyi defans yapacağımızı düşünmemiştim. Sağlı sollu gidiyoruz. İmparatoriçeyi ortadan atalım. Hem iskelet kralı kessin hem de tazıya destek olsun. Daha ne kadar iyi atabiliriz. Şu İmparatoriçe normal maçlarda neden az kullanılıyor? Çünkü kahramanlar var, evrimler var. Anca öyle İmparatoriçeyi kolay durdurabiliyorsun. <laughs> Bak adam burada durduramaz. Nasıl sinirleniyor? İmparatoriçe hile gibi ya.
Goblin yıkıcıyla desteğe devam. Ne atacak buna? Bir şeyler atması lazım, kulesi gider. O yüzden agresif oynadım. Ah İmparatoriçe vursaydın kuleye. Gerçi daha fazla ne isteyelim. Bu mini Pekka'dan hasar yemeyelim ya. Tomruk daha garanti olur. Şimdi kulübe atsak adamın iksiri az, zaten atağa gelmeyecek. Gelmeyene kadar da kulübenin canı gidiyor mantık olarak. Biraz da 10 iksiri de atarız belki. Hemen atak yapmayacağım. Tazıyı koyduğum an çünkü adam ne kadar tehlikeli geldiğini gördük yani. İlk önce kulübe. Onu geçtim işte dediğim gibi. Büyük büyü olmadığı zaman keşiş İmparatoriçe hilesi çıktı ya bildiğin oyunda şu an. Bence çok kötü olmuş keşiş. Yani eklemeseler daha iyiydi ya. Değil mi? Baksana. İmparatoriçe ile <laughs> adam bayağı zorlanıyor. Şimdi savunmada da kullanalım. İmparatoriçe. Sol tarafı kilitledik. Keşiş de savunur onu. Önüne tazı atabiliriz. İlla sağdan saldırmaya gerek yok çünkü sol fena güçlendi ya. İmparatoriçe arkada zaten tazıyı koruyacak. Özellik. Bir yandan Goblin yıkıcı patladığında zaten minyonlar da gidecek. Oy bir tomruğa bakar. İskelet Kral daha fazla bir şey harcamayacağım. İkinci İmparatoriçe de dönüyor. Ulan destemizin ortalama iksir bedeli de o kadar düşük değildi yani. İmparatoriçe ikincisi. <laughs> Şuraya bak. Adam büyük büyüsünüz. Ne yapsın bunlara ya? Deprem. Bu arada şeyde dikkat edin ha. Rakip keşiş seçtiyse İmparatoriçe almayın. Özelliği İmparatoriçeyi fena götürüyor. Kuleye de fena yedirdi. Adamsın lan. Güzel güzel. Şimdi Goblin kıcı savunmada kalmamız lazım. Çünkü biliyorsunuz bayağı bir harcadık. <laughs> Gerçi adam hiçbir şey yapamıyor. Tazı. Ben önden gelir diye düşündüm ya. Keşiş. Bitirelim hemen. O kadar çok zorlanıyor ki bize savunma yaparken. Bir de Kraliyet Devi DS'si yaptı yani. Yaramaz. Şu mini Pekka ölmeli. <laughs> Tamam daha fazla vuramayacağız oraya. İmparatoriçe yokken bak tazıyı nasıl eritti. Deprem. Zaten çok az kaldı canı. Kartları da fena biriktirdik. Kulübe ortaya doğru çekeriz hepsini. Kraliyet devinden bir iki tane yiyebiliriz. Tamam yaramaz özelliği için. Deprem harcamaya gerek yok. <laughs> Fırında gitti. İyi ki Goblin yıkıcıyı almışız ha. O da fena iş yapmadı. Arkadan İmparatoriçe. Oo, adam savunmaya kalıyor. O onun hatası şu an biliyor musun? Tazı illaki vurmaz mı ya o kadar? Bir de deprem var. 200 falan vursa yeter yani, 250. Deprem. Bir de tomruk koysak. <laughs> Bir yandan savunma yapmamız lazım kulübe. <laughs> Tazı son anda tükürdü. Güzel maç döndü. Çok rahattık be. Bu sefer ilk seçme sırası rakipte. Neyse beklerken büyülere bakalım. En önemli şey. Yani rakip seçiyor diye beklemeye gerek yok yani. Şimdi büyülere bakıyorum. Adam da en iyi şampiyonu aldı şimdi. Keşiş harbiden herkes alıyor.
Küçük büyü çok kıymetli ya. Baktığın zaman öfkeden başka küçük büyü yok. O yüzden öfke alacağım. Alev topu zehir zaten var. Yıldırım var hani. Bir şey ne kadar azsa o kadar kıymetli ya. Burada da o işliyor. Ortalama iksir bedeli düşükten gideceğim. Elektro ruh güzel olabilir çünkü tomruk yok. Hani geriye ittirebileceğim, kartları sıfırlayabileceğim bir şey yok. Koç binicisi alır onu sıfırlarız mesela. O yüzden bu önemli. Ki rakip de ağır desteden gidecek gibi duruyor. Keşiş aldı ya. Ben ondan daha sağlam ağır bir deste yapamam çünkü keşiş onda. Şimdi top arabası aldığımı düşün. Özellik beni bitirecek. Uçan makine alsam özellik beni bitirecek. Yıldırım aldı. Evet. Yani belli etti. İmparatoriçe bir de. Oğlum bir önceki maçta bizim yaptığımızı yapıyor. Herkes bu taktiği öğrenmiş ya. Bak bak attığımız şeye bak. Çok sıkıntı abi şu ikili. Ne yapabiliriz? Goblinler olabilir. Çünkü ortalama iksir bedelini hem düşük tutacağız. Hem de goblinler iyidir. Küçük büyü alamıyor ya. Hani goblinler adamı zorlar. Tomruk yoksa harbiden goblinler iyidir. Mini Pekka bir de keşiş antisi aldık. 10 numara ilerliyoruz gibime geldi şu an. Yapabileceğimizin en iyisini yapıyoruz. Çünkü ağır desten gerçekten gidersem adam beni bitirecek. O yüzden nasıl bir cycle deste yapabiliriz? Tesla almam lazım çünkü bakıyorum da mezar taşı da olabilir. Gerçi balıkçı da aldı. Top arabasını da aldı. Adamın karadan gücüne bakar mısın ya? Havadan da öyle. Neyse dur bakayım. Buz golemi olabilir. Mini tank lazım bana. Yaramaz da olabilir. Ama buz golemi daha garantici gibi duruyor ya. Bir de Tesla alacağım. Şimdi önüne de süslemek için buz golemini seçelim ya. Ben kafamda kurdum abi. Yani bakıyorum da şu an. <laughs> Ründevi falan alacak halim yok. Mini tankım zaten mini Pekka var. Bir de onu korumak için buz golemi güzel olur ya da Valkyrie olurdu ama dediğim gibi Cycle'dan ilerleyeceğimiz için buz golemi. Yani düşünmek lazım, bir de gerçekten emin olmak lazım. Şu an ya <laughs> düşünceme göre fena değil. İmparatoriçeyi kesmek kolay olmayacak. Alev topu alsam nasıl olur? Alev topu anlık bir kart. Ve adam kartlarını biriktirebilir. Yani kartları biriktirebiliyorsa alev topu iyi değildir. Hem özelliğe karşı da sıkıntı yaşarız. Mesela keşişin özelliği varken alev topu atmak sıkıntıdır. Ama zehir öyle değil. O yüzden birikmiş kartlara en iyi cevap zehirdir. Adam da biriktireceği için <laughs> bence güzel büyüyü seçtik. Roket falan da olmazdı. Alabileceğim en mantıklı kartları aldım ya. Ama atak kartımız ne olacak ona bakıyorum. Domuzcuklar var. Koç binicisi, kraliyet devi, dev, köstebek. Adam da son anda karar verdi. Domuzcuklar en azından bir tanesini eledi. Biz köstebek alabiliriz çünkü adamda ateş ruhundan başka alan vuracak bir şey yok. Kupası da bizden düşük geldi. Kaybetmememiz lazım. Adam da şaşırdı bizi görünce, bol şans. Birincilik rozeti bir şey kazandırmıyor. <laughs> Vallahi güzel oynamamız lazım. İmparatoriçe falan korkutuyor beni. Cycle Dest'te oynayan taraf biziz. O yüzden adamla emoji atmak yerine <laughs> başlangıcı yapalım. Buz golemi. Buna ne çıkaracak? Oo. Sağdan köstebek. Bir sonraki kart goblinler. Mini Pekka. Top arabasına çünkü goblinler atacağım. Köstebeği de uzak atmamız güzel oldu yani. Birazdan Mini Pekka'nın yanında değil. Evet.
O balıkçının ölmesi lazım. Of, atan güzelliği. Elektro artık goblinler top arabası ölsün diye. Nasıl dolandırdık ama. Top arabasını az iksirin maliyetiyle durdurabileceğimizi biliyordum. O yüzden önemli bu. Buz golemi. Yoksa top arabasına kule versek sıkıntı tabii. Şimdi buna Tesla atmamız lazım. İnşallah koruyamaz. Tamam, <laughs> gördü sonunda havanı. Şimdi mini Pekka'm hazırdı domuzcuklar için. Çünkü bina kartımızı çıkardık, gelebilir. İyi de vurduk. İyi deste oluşturduk ya. Köstebek bizi kurtardı gibi duruyor. Daha henüz maç bitmedi. 2x'te adamın destesi bizi zorlayabilir de 1x'teyken iyi kârda çıktık. Mini Pekka. En iyi şekilde attık çünkü kulenin gördüğü karta Mini Pekka vuruyor. Tek atmış oluyor. Goblinler top arabası Mini Pekka'yı öldürmesin. Oğlum top arabasına bak, buz golemi takır takır saydırdı he. Şimdi buz golemi atmasam Mini Pekka oraya gidene kadar top arabasına vuramadan ölürdü bence. O yüzden fazla iksir harcamış olmadık. Mini Pekka vur bir tane. Tüh. Neyse zaten sağdan devam edeceğiz. Adam da iyi oynadı diyor. Aynı taktiği yapacağım tabii ki. Çünkü çok zorlanıyor buna. Şimdi Mini Pekka köstebekle Mini Pekka'yı tanklamış olduk. Yine yerini bilemedi. Elektro Ruhu. Öfkeyle o balıkçıyı indirirsem güzel olur. Goblinler de vuracak ya. Hadi. Ulan bir canı var. Keşiş gitti. Oy bir tane daha. Abi be. Harbiden çok daha güzel deste oluşturmuşuz. Keşiş ve İmparatoriçe ikilisinin olmasına rağmen adam diğer seçimleri kötüydü baksana. Köstebeğe cevabı yok. Ki biz de elimizden geldiğince bunlara anti olmaya çalıştık. Şimdi defansif Tesla. Zehiri bırakalım. Goblinler havan kuleyi görmesin. Tamam şimdi buz golemini görecek. Tesla o sıra sen de İmparatoriçe'yi görsen diye düşündüm de yok. Elektro Ruh. Tekrar buz golemi. Artık gider misin İmparatoriçe Tesla? Aman aman. Tamam mini Pekka. <laughs> O top arabası yıkılmasa sıkıntıydı. Keşişe bak. Ya şu rakip de fena değil ha. <laughs> Zehir. Domuzcuklarla gelebilir hem. Koşu yoluna doğru attım. Atacağı kartı da vuracağız. Öfke. Buz golemi Tesla. Zehirde tutalım onları. Oo, fena savunduk bu sefer. Güzel bir maçtı. Rahat kazandık ya. İyi oyundu. Her ne kadar kaliteli kartları da alsa antisine emojisi atıyor bir de. Gurur duyarız. Yine Belikin geldi karşımıza. Geçen mega çekiliş videosuna da Belikin'e karşı oynamıştık. Tecrübelenmiştir artık herhalde. Çünkü mega çekilişten çıkmıyor. Twitter'da da paylaşmış. Çok sarıyor diyor. O yüzden oynuyor. Aman aman Yıldırım ha keşiş. <laughs> Bir de İmparatoriçe'yi seçerim çünkü bu ikiliyi oluşturduğum zaman rahatım. Adam Yıldırım almış, üstüne onları bıraksak yani bu keşişi İmparatoriçe'yi yandık. Yani öyle bir topa giremem tekrar. Yıldırım da olsa umurumda değil. Çünkü İmparatoriçe de 6 iksir evet. Yıldırım da 6 iksir ama Yıldırım altında İmparatoriçe'yi kesemiyor. Tekrar küçük büyü alması lazım. Cehennem ejderhası fena değil. Ve ben büyülere bakıyorum. Tamam bize cehennem ejderhasıyla anti olmaya çalışır. Keşişi keser, İmparatoriçe'ye bir şeyler yapar ama ben zaten büyülere bakıyorum. Sarmaşık iyi olabilir. Hem cehennem ejderhasını sıfırlarız. Onu düşünüyorum şu an. Hem de zaten büyü seçmemiz gerekiyor. Kara Prensi de aldı.
Sarmaşık. Bir de oklar iyi olabilir çünkü sarmaşıkla birlikte oklar çok iyi gidiyor. Yani en iyi ikiliyi sorsanız şu an aralarından oklar ya. Tomruk da güzel büyü de dediğim gibi. Biraz da sinerjisine bakmak lazım kartların. Adam ne yapabilir? Sanki böyle bir golem elektro dev destesi gibi bir şey <laughs> yapıyormuş gibi şu 3 karta bakınca da onlar da yok yani. Korkutmuyor o yüzden gözümü. Ben ne yaparım emin değilim. Sadece adama anti olmaya çalışıyorum biraz kartlarına. Bombacı. Hem goblinleri keseriz hem mezar taşını. Minyonları aldım çünkü oklar bizde. İyiyiz ya şu an. Mantıklı oynuyoruz. En azından mantıklı seçiyoruz. <laughs> Belikin de son saniye karar veriyor. İyi düşünüyor adamlar çünkü. Cadı evet mantıklı. Yıldırım onda diye. Ama baktığın zaman bizde bombacının ve okların olması ne kadar önemli ya. Harbiden bak iyi ki okları bırakmamışım. Hem minyonları alabildim hem bombacı daha çok çalışacak. Evet kartopunu da seçti. Atak kartı alacak sonunda zaten. Dur bakalım. İlk kartı o seçmişti. Son bizi seçeceğiz. Ama Kraliyet Devi'ni ona bırakmak istemiyorum ya. Sanki böyle Kraliyet Devi destesi oluşacak. Bizimkine daha çok yakışır yani. Şimdi o ne seçecek göreceğiz. Bence Kraliyet Devi alacaktı da biz onu bozduk gibime geldi. Hem Yıldırım da ondaydı ya. Son kart olarak da o bina kartı atak kartı seçecek ya. Evet binici serseriler. <laughs> Şeyi kalmadı çünkü. Seçeceği büyük kalmadı. Kar topu öldürmüyor. Yıldırım öldürmüyor. Keşiş bizde bol şans. Geçenlerde de karşıma serseriler alan vardı. Bende de serseri antisi yoktu. O zaman fena çalışıyor. Tersten gelirse keşiş atarız da. Biniciye karşı. Sarmaşık da atmam. İlla bir tane yeriz. İmparatoriçe arkadan cehennem ejderhasını keseriz. Belki bir yıldırım yenilebilir yani şu an. Sarmaşık artı keşiş yapsak biniciye bu sefer çok harcamış oluruz. Gerek yok. Bir de adamı tartmam lazım. <laughs> Nasıl bir destesi var hani. Bizimki iş yapar mı? Kes onu imparatoriçe. Soldan geliyor zaten. Serseriler. Ölse iyiydi ama neyse zaten. <laughs> Gelişe bak. Sarmaşık tamam güzel. Kule cadıya vuruyor o yüzden minyonlar. Biniciyi keselim hızlıca. Oo cadıya bak sen. Neyse bunlar keser de. Boş yedik ve iki tane çok yedik aslında. Sarmaşık attım ya. Cadıyı kule görüyordu ama kartopu etkisi ya. Vallahi bak bu kadar beklemiyordum. Yani normalde cadının öleceğini düşündüm. Minyonlara en fazla bir tane vurması lazımdı. Kartopu etkisiyle harbiden. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadan bombacı. Tekrar İmparatoriçe. Bombacının biraz daha yanından atıyorum. Çünkü cehennem ejderhası bombacıyı keserken İmparatoriçe onu kessin. Uzaktan gidince bombacı boş ölüyor. Bak şimdi vurmaya başlıyor. Bu sefer bizimki keser. Onu da koruyamıyorum ya. Öyle bir sıkıntı var. Neyse oklar iskeletleri cadıyı görsün yani. Aha. <laughs> Vallahi süper oklar. Şimdi Kara Prens'e karşı kraliyet hem atak hem defans yapıyoruz. İmparatoriçe arkada çalışacak. Minyonlar cadısı gitti. Cadısı en büyük antisiydi minyonlara. <laughs> Bombacı çok fazla iksir harcadı.
Bizim minyonları en iyi nasıl keser? Cadıyla. Ya bir de kartopu atarak ama biz minyonları tanklıyoruz. Kartopu yeterli değil o yüzden. Var ya, tamam tarttım şimdi rakibi. <laughs> Ya antisini bulduk. Ama o cadıyı her zaman yiyemeyiz. Öyle de bir şey var. Yıldırım bizde olsaymış var ya %0'ız ha. <laughs> Öyle diyeyim. Serseriler arkadan. Yıldırımı da çıktığı için kartları yan yana atabiliriz şu an. Yıldırım hemen döndürmesi lazım. İmparatoriçe. Biraz destekleyelim atağı. Hadi bakalım. Oklar fena oturur ama mezar taşının yıkılmasını bekleyelim. Şöyle bekletiyorum. Kara Prens'in kalkanını da yıkacağız oklar. Ah be, son çıkanlara vurmadı. Sarmaşık. İmparatoriçeyi koruyalım. Hemen bir bombacı. Çerçöp gitsin. O cadıyı yemek istiyorum. Oo, yeni cadıyı da attı. <laughs> Arkadan oyunu kurmak önemli. Önden çıkarsak hemen yer bunları. İmparatoriçe. Bombacı. Aslanım ya, güzel bozuyor. Şimdi önden bir keşiş. Muhtemelen yiyeceğiz gibi yıldırım. Sarmaşık. İmparatoriçe ölmeden. Oklar. <laughs> Evet yedik. Özellik. Şu cadı ölse. Aslında var ya, kraliyet devri atabilir. Cehennem ejderhası yok. Milyonlar bir yandan. Ne atacak? Mezar taşı zaten. Bombacı erkenden. Oğlum iskeletlere vursana bombacı ya. Güzel attı Kara Prens. Bence şunu çözdüm ben. Şimdi cehennem ejderhasız hiç savunamıyor. Yani çok da biriktiremez herhalde kartları. Bir oklar. Şu cadıyı tamamen öldürelim. <laughs> Güzel sarmaşık. Keşiş. Binici her türlü bir tane vuruyor. Ama güzel pozisyonda attığımız için ikinciyi çıkaramaz. Süper. Şimdi bombacı. <laughs> Minyonlar bir yandan cehennem ejderhasını keseceğiz. Bir yandan kraliyet devini atalım. En büyük antisini çıkardı. Hem de keşişe çıkartması çok yanlıştı. Oklarımız da var çeri çöpü için. Of, okların güzelliği, sarmaşık. Yakaladık. İşte bu. Adamı tarttık. En iyi anda girdik ya. Kraliyet devi atarken çekindim. Hani bir iş yapmasa dönüşünde savunamayız. Ama 10 numara oynadık ya. Belikini yenip duruyoruz. İyi. Yani güzel de yükseldik. Hepsini videoya koyar mıyım bilmiyorum ama 5'te 5 yaptım şu an. En güzel maçları zaten koymaya çalışıyorum. Sizler daha kaliteli maçlar izleyin diye. Böyle yensem de dediğim gibi bazılarını videoya koymuyorum. Ama 10 numara maçlar döndü ya. Güzel kastık. 3 gün kala kaçıncı sıradayız? Çok önemli. Gittikçe zorlaşıyor çünkü günler geçtikçe. Dünyada ilk yüzün içerisine girmişiz. Aşağı doğru kaydıralım bakalım. İyi ya, fena değil. İlk 50'yi herhalde alırız diye düşünüyorum. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Yararlı olmuştur. Daha fazla mega çekiliş videosu için de videoya destek olmayı unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.